Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız?
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
İyisinizdir umarım. Bugün size XP koridorunda Arlott oynayacağım.
Hepsini ez ve geç.
Rakipler şu şekilde.
Minyonlar doldu.
Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız mutlu olurum.
Tanrılar yoluma çıkarsa böyle.
Hemen şöyle yapalım. Büyü direnci botu sağlıklı olur. Karşımda Sisi var ama. Gerçi Silvana, Nana, Sisi, Helcurt. Büyü direnci botunu alalım. Şöyle yardım ettik ufağında her zamanki gibi ormanımıza.
Bu gözlerden kaçış yok.
İkinci skillini ile başlıyoruz. Onun pasifini değerlendirmeniz gerekiyor. Bir işaret çıkıyor bakın. Şöyle şu şekilde işaret çıkıyor üstünde. Atlayabiliyorsunuz. Sisi koridorda alabiliyor ama 2 level olmanız gerekiyor. 2 olana kadar sakin kalın. 2 olduktan sonra agresif yapabilirsiniz. Şöyle işaret çıksın. Şu şekilde
Mızraklar senin sonun olacak.
üstüne atlaya atlaya küçük küçük dövebilirsiniz.
Yıkıl karşımdan.
Bekleyeceksiniz. Bakın işaret çıktı. Hop hop hop.
Mızraklar senin sonun olacak.
Taş olsaydı keserdim ama takımıma yardım amaçlı bu şekilde oynamayı tercih ediyorum. Koridoru donduracağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Almak istiyorsa gelsin alsın.
Herkes kalbinin gittiği yere aittir, değil mi?
Yani bu şekilde altınını aldırmadık. O şu an bir tık geride benden. Büyük minyonunu kaçırdı. Önemli olan da buydu zaten.
Canımı sıkıyorsun. Mızraklar senin sonun olacak.
Güle güle. Güle güle. Sisi bu şekilde çok rahat bir şekilde dövebiliyor. Off tank, yarı tank, yarı off tank şekilde kasmayı düşünüyorum.
Ya insan ya iblis olduğunu sanır.
Bir bakalım. Bir bakalım.
Savaş büyüsü hazır.
İkisi de değil.
Silvana geliyor ama Silvana'yı da keserim. Hiç sıkıntı değil.
Ulti hazır değil.
Atlamayı dener mi? Deneyecek gibi durmuyor.
Mızraklar senin sonun olacak.
Gerçi daha 4 level değil. Silvana dolaşım.
Mızrağımdaki kan birazdan onların başına gelecek şeyin
Sanırım. Sanırım dolaşım.
Geri çekil.
Mızraklar senin sonun olacak. Savaşımız burada bitiyor.
Aldın onu. Güzel. Güzel güzel güzel. Bir minyon daha kaçırsın.
Savaş büyüsü beklemedi.
Ellemeyeceğim.
Kaplumbağayı bırak.
Minyon baktınız ölecek gibi minyonu ellemeyin arkadaşlar. Minyon ölecek gibi ise ellemeyin. Minyon kaybetsin. Şu an benim yaptığım gibi.
Kaderini kabullen.
Minyon kaybediyor. Gördüm seni. Sıkıntı yok. İşaret bir çık, işaret çıkıyor. Hop atlıyoruz.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Bu kadar. Sisi.
Benim için yolun sonu.
<laughs> Yani Sisi'yi çok rahat bir şekilde böyle dövebilirsiniz. Acele etmeyeceksiniz. Sakin kalacaksınız. 2 level olmadan atlamayın üstüne. 2 level olmadan atlarsanız sizi alır.
Bir yer, bir zamanlar.
Sisi.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Gelin. Alırdık burayı. Alırdık ama siz bilirsiniz.
Yaşadığım onca şeyden sonra artık bu kimseye aldanmayacağım.
Kalabalıklar. Ben kaçacağım. Ben kaçarım buradan. Ben burada durmam. Kalabalıklar. Şöyle minyonu yavaşlatıyorum bilerek. Minyonu bilerek yavaşlatıyorum. Şu an sakinim. Biri gelse de bana bir şey yapabileceğini düşünmüyorum.
Damarlarımda akan bu güç bir hediye ama aynı zamanda bir lanet.
Meki gördüm. Silvana çalıda. Silvana hala çalıda bekliyor.
Zafer senin sonun olacak. Savaşımız burada bitiyor.
Ah be, girecektim. İkisine de girecektim ama. Ultim olsa öldürürdüm onu. Ultim yok. Ultim olsa rahat öldürürdüm.
Sen de görüyor musun Mira?
Ah, kötü kötü skill kullandım.
Yine yıldızlı bir gecedeyiz.
Takım arkadaşın katledildi.
Döner mi acaba? Dönerse bizimdir. Şöyle çalıya bir girelim. Minyon kaybetsin.
Merhamet etmeyeceğim.
Bırakacağınız. Bakın yine minyon kaybetti. Yani nereden baksanız sanırım 3 tane büyük minyon alamadı.
Kana susamış.
Şu anda da koridoru itmeyeceğim. Çaresiz kalacak öyle. Gelirse ölecek. Bakın bir minyon daha kaybetti.
Herkes kalbinin gittiği yere aittir, değil mi?
Yani bu oyunu böyle oynarsanız çok daha sağlıklı oynarsınız.
Geri çekil. Düşman katledildi. 2'de 2.
Çok daha sağlıklı oynarsınız.
Takım arkadaşın
Bu yeterli olur.
Gökkıran alacağım.
katledildi.
Gökkıran'dan sonra tanka döneceğim. Tank itemleri alacağım. En son item ama şey alırım.
Bu yer bana evimize çıkan o küçük sokağı
Korkunç silah alırım. Kahin alacağım bu arada. Aklımda o var. Güzel.
Durdurulamıyor. Anlık infaz. Seri katil.
Bitti. Daha bittin kanka sen. Daha yani bana karşı oynamanın bir manası yok. Koridora gelme bile. Ben senin yerinde olsam koridora gelmem bile. Şu minyonları önden alacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Kuleyi ellemeyeceğim bu arada. Kuleyi elleme gibi bir fikrim yok. Tigreal nasıl öldü?
Takımın kaplumbağayı katletti.
Tigreal nerede öldü? Niye öldü? Pasifi var mı?
Kana susamış.
Güzeldi, güzeldi.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Tamam. Bana bir şey yapamaz. Sen kaç.
Yardımsız skor.
Çok güzel. Hanabi de solo kill attı.
Acaba nerede? Burada bir yerde mi? Yok, gözükmüyor. Şurayı hızlı iteceğim.
Senin sonun olacak.
Ah, yanlış. Skill'i yanlış kullandım.
Takımın bir kule yıktı. Arkadaşın katledildi.
Hanabi'yi avladılar. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok.
Damarlarımda akan bu güç bir hediye ama aynı zamanda bir lanet.
Düşman katledildi.
Yukarıyı satacaklarmış gibi bir his var içimde. Yukarıda biraz sıkıntıya düşecekler.
2'de 2 attı.
Maalesef, maalesef. Kalabalıklar. Kalabalıklar.
Yarı insan, yarı iblis olduğumu söylüyorlar.
Geri çekil.
Ama ikisi de değilim.
Şöyle biraz bir pusalım. Bir pusalım. Geliyor.
Mızraklar senin sonun olacak.
Düşman katledildi.
<laughs> Allah. Kanka pasifi var. Pasifi var. Pasifi var. Dikkatli oyna. Pasifi var. Hiç gerek yok. Riske gerek yok.
Yaşadığım onca şeyden sonra artık ikiyüzlülüğe aldanmayacağım.
Sakin kaldığımız sürece hallediyoruz zaten. Sisi burada. Aynen kankam. Oyna.
İşte bu.
2'de 2.
Acınası bir son.
Bu kadar. Tertemiz. Hiçbir şeye de gerek yok başka. Ekstra bir şeye gerek yok. Ya bir de daha kain alıyorum yani. Saldırı itemi almıyorum. <laughs> Daha beni hiçbir şekilde tutamazlar. Zaten öndeyim.
Düşman katledildi.
Sisi'nin koridordaki en büyük CT'lerinden biri kesinlikle Arlott.
Kaybol.
Kesinlikle Arlott.
Takımın bir kule
Kanka geliyor musun? Bıraktım. O gelmiyorsa ben de almıyorum. Yani orman sonuçta. Orman gelmiyorsa ben niye alayım?
Senin sonun olacak.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Gereksiz, güzel 2T2 attı ama gereksiz zorladı bir tık daha.
Yıkıl karşımda.
Geri çekil.
Bu yeterli olur.
Tamam. Kaini aldık. Buraya bir korkunç silah alalım. Ondan sonra şey alacağım. Kanat alacağım. Helcurt birazcık kafayı yedi. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Mızrağımdaki kan birazdan onların başına gelecek şeyin bir fragmanı.
Şans mı desek, kötü oyunculuk mu desek bir şey diyemiyorum. Birazcık kötü oyunculuğunda etkisi var gibi.
Buradasın. Kaderini kabullen.
Şimdi şuraya saldır. Saldır. Oraya değil buraya. Buraya. Gel benle, gel benle.
Merhamet etmeyeceğim.
Ulti atmana gerek var mıydı? Yok gibiydi ama olsun, sen bilirsin. Sıkıntı yok. <laughs> Ulti atmana gerek yok gibiydi. Şu gelen dalgayı da bir alayım hızlısından.
Canımı sıkıyorsun.
İşaret olduğu zaman ikinci skilliniz arkadaşlar. İkinci skilliniz bakın unutmayın sıfırlanıyor. Yani ne nasıl olduğu önemli değil. Yani işaret olan her kahramana, minyona atladığınızda sıfırlanıyor. Bu şekilde <laughs> yanlış kullanırsanız gördüğünüz gibi. Hanabi 2'de 2 atıyor ölüyor. 2'de 2 atıyor ölüyor. Enteresan. Bir şeyler deniyor ama. Lord'a girsem mi acaba?
Kaybol.
Yani Lord'a girebilirdik aslında.
Seri katil.
Yani.
Bir zamanlar evim dediğim bir yer.
Getir, getir. Temiz.
Acınası bir son.
Tertemiz. Hemen base'imizi atıyoruz. Base'imizi atıyoruz. Yeter. Çok fazla zorlamaya gerek yok. Kanat alacağız buraya.
Her daim karanlıkta bana ışık olacak.
Hem dayanıklılığımızı artıracak. Hem dayanıklılığımızı artıracak. Hem hasarımızı artıracak. Bekleme süremizi artıracak. Kanat yani XP koridorlarında en mükemmel itemlerden biri, açıkça söyleyeyim.
Görüyor musun?
En mükemmel itemlerden biri.
Biz de bir gecedeyiz.
Şöyle minyonları önden almaya gidiyorum.
Bir engel daha ortadan kalktı.
Yani Gökkıran'ım 50. Tigreal Lord'la birlikte güzel bir ulti atarsa yakarız.
Bir zamanlar evim dediğim bir yer vardı. Bir zamanlar.
Güzel.
Skor.
Silvana kötü oynadı. Silvana dolaşım oynanabilir bu arada. Oynanmaz diye bir şey yok. Tigreal'ın sıçrası var mı? Sıçrası yok. Bekleyeceğiz. Şöyle bir hamle yapsın. Bir bakalım, izleyelim burayı. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız mutlu olurum. Hemen skor tablosunu <laughs> gösteriyorum. Ya, Sisi'ye karşı Arlott alabilirsiniz. Sisi koridorda adam dövebiliyor. Ama Arlott dövemez. Yani iyi bir Arlott oyuncusuysanız dövemez. MVP'yi de hak ettiğimi düşünüyorum zaten. Yani benim karşımdaki <laughs> adam 3.0. Nana'ya yazık olmuş. Nana direndi, baya baya direndi. Arkada savunma yaptı ama yani bu kadar öndeyken hiçbir şey yapamaz. Başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.